Merhaba arkadaşlar, Baba ile Adamları kanalına hoş geldiniz. Bugün yine GTA 5 oynuyoruz ama bu sefer size GTA 5'te online'da bulunan 100 tane aksiyon figürünün yerini göstereceğiz. Yanımda İbo var. Merhaba İbo.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba İn. Şimdi ya. O ne lan? Bir anda cıplak oldu çocuk.
Sıcak oldu.
Şimdi ilk figürümüz, yani bunu şansa buldum zaten, normalde gidip de bulmak zor. Neredeyiz? Mount Chiliad'dayız. Bu bildiğiniz gibi tam böyle oyundaki en tepe nokta. Burada bulunan teleferik binası var. Şimdi bu teleferik binasında düşüyor. Düştüm. Dün düştü çocuk. Ha, tepeden adam düştü. <laughs> Şimdi burada teleferik binasının içinde şurada duruyor.
<laughs>
Ben bunu bulduğum için şu anda gösteremiyorum.
Pardon.
Vurmasana, hayvan mısın oğlum? Sen ne vuruyorsun ya?
<laughs> Yeri göstermek için tuş deniyordum da.
Tam ne tuşu deniyorsun?
<laughs> Hani şu parmakla bir şey gösteriyorlar.
Tam şu köy. Bak <laughs> hareket yapma bak.
Ya dur. <laughs> İsteyerek olmuyor.
Şu köşede duruyor figür. Tekrar haritada gösteriyorum. Tam teleferiğin olduğu binanın haritanın en üstünde, en yüksek noktada teleferiğin olduğu binadayız. Burada hemen köşede duruyor. Zaten geldiniz mi görürsünüz. Sıradaki figüre gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki figürümüzün olduğu noktaya geldik. Haritada gösteriyorum. Şu anda yine haritanın en üstünde şöyle yuvarlak bir nokta var. Orada şöyle bir kanalizasyon deliği var. Aha, burada yatıyor. Hop. Ses de çıkarıyor manyak. Evet, ikinciyi de aldık. Şimdi diğerine. Sıradaki figür yine haritanın üst kısmında, biraz önceki yerden birazcık daha aşağıda, şu bölgede koltuğun üstünde duruyor. My Maymun. Hop. Anam nasıl bağırdı lan, ciyak ciyak. Korktum ha.
Harbi. Hiç düşünmedim bağıracağım.
Evet, sıradaki figüre gidiyoruz. Diğer aksiyon figürümüz haritada şu noktada, yine haritanın üst kısmında, şöyle etrafa bakın. Tren yolu var şurada. Hemen şurada yatıyor.
Bir de bağırıyor ya.
Hepsi farklı farklı bağırıyor bir de.
Şimdi ötekine gidiyoruz. Bir sonraki aksiyon figürümüz şu haritanın yine üst kısmında. Şöyle zoom girin. Şu sokakta son evden bir önce son ev şu ev terk edilmiş böyle ahşap bir ev. Onun yanında çöplük var. Onun üstünde yatıyor. Bir şeyler konuştu kadın kız çocuğu. Allah döverim seni, öldürürüm ha.
<laughs>
Vurma lan, vurma. Vurma bana. Vurma, kapatacağım. Buradaki figür artık aşağılara doğru gidiyoruz haritada. Yine şurada, şu bölgede elinde fıçı tutan bir arkadaş var. Hemen onun ayağının dibinde. Hop. Gene maymun çıktı. Bağırdı ciyak ciyak ya.
Hmm.
Buradaki aksiyon figürümüz kereste fabrikasında. Şurada haritada. Yine üst kısımda gölün üst tarafında. Şöyle gördüğünüz gibi buradan böyle gidiyoruz. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Şuradaki konveyörü atlıyoruz. Fıtı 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 koşuyoruz. İbo nerede oğlum?
Burada.
Hani lan? Ha buradaymış.
Burada işte.
Ben de ayağının dibine bakıyorum. Çıkamıyorum, alamadım ki. Heh.
<laughs>
Tamam. Bunu da aldık.
Bu adventure falan dedi.
Şimdi sıradaki figüre gidelim. Sıradaki aksiyon figürü şu. Aa bak şurada kan var. Şu tam İbo'nun düşüp şu tepeden düşüp öldüğü yer.
<laughs>
Tam burada. Nerede bakıyoruz? Şimdi haritada şu yamyamların olduğu bölge var. Onun hemen aşağısında şurada sunak gibi bir yer var. Bunun... <laughs> Ha yanıyor çocuk cayır cayır ya. Hemen onun burada duruyor.
Aa.
Bunu da aldık. Haritanın yine üst tarafında ada takımı var burada. Şu en büyük adanın olduğu yerde. Şuradaki köprü hemen şurada kulübenin önünde duruyor. Hop, alıyoruz ve gidiyoruz. Sıradaki figürümüz şurada gölün üst tarafında şöyle uzun bir tünel var. O tünelin içinde gördüğünüz gibi şurada hemen T02 yazıyor. Hemen onun dibinde. Bunu da aldık. Sıradaki aksiyon figürümüz Askeri üssün biraz üstünde şurada motorcuların takıldığı bir restoran tarzı bir yer var. Yolun hemen kenarında. Şurada küçük bir, ne bu, tuvaletmiş bura. Tuvaletin içinde duruyor. Bunu da alıyoruz. Sıradakine doğru gidiyoruz. Şurası askeri üs. Hemen onun üst tarafında su arıtma tesisleri var. Şöyle havuzlar var. Tam şu büyük yuvarlak havuzun ortasında duruyor. Gulup. Gulu gulu gulu.
Niye atlamıyor?
Gulu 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 gulu.
Balıklama atlamaya çalışıyorum.
Bir dur çocuk ya. Elimin altında gezme ya.
Aha. <laughs>
Bunu da aldık. Sıradakine gidelim. Arkadaşlar sıradaki aksiyon figürümüz yine askeri üssün dış tarafında, şurada yanda, şurası üs. Şurada kenarda yine çöplerin atıldığı yer var. Oradan diye çekiyoruz. Sıradakine doğru yol alıyoruz. Sıradaki figürümüz askeri üsse girmeden şurada bir yol var. Hemen şurada silahçı var. Dönüş yolunda şu uçak heykellerinin olduğu yerde içeride. Vallahi yumruğu vururum, öldürürüm seni ha. Bak patlatacağım şimdi.
Ben aldım aldım aldım.
Gel buraya. Aa, ne vuruyorsun lan? Bak figürle döverim seni. Hemen şurada.
Figür ya yine geldiler ya.
Abi, abi, abi o ateş etti bana.
Ya
O beni vurdu. Öldürün abi onu.
gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel oğlum.
Öldürün onu abi.
Gel lan. Lan.
Evet, İbo'nun ölümünü de size gösterdim.
<laughs>
Sıradaki videoya doğru, sıradaki figüre doğru gidiyoruz.
Ya tam
Sıradaki figürümüz yine şöyle göstereyim. Şurada bir benzin istasyonu var. Yolun hemen şurasında. Şu karşı taraf askeri üs. Hemen burada buz makinesi var. Buz makinesinin üstünde maymunumuzu da aldık. Sıradaki figürümüze doğru gidiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, sıradaki figür haritada şöyle yine üst kısımda şöyle zoom yapıyorum. İbo'nun koca imlecinden dolayı görünmüyor ama. Şurada bir kilise var. Nahanda kilise şurası. Şurada kütüğün üstünde duruyor. Hop, bunu da aldık. Ve diğer figüre gidiyoruz. Sıradaki figürümüz haritada şu noktada. Şurada bir şeyler var. Şurada karavan var. 4 tane şöyle karavan var. Hemen şu üçüncü veya ikinci karavanın olduğu yerde. Hop, bunu da aldık. Sıradakine gidiyoruz. Figürümüz haritada şuradaki havaalanının sol tarafında şöyle iki tane yapı var. Şöyle bir tane gemi var. Hemen geminin şu dümen Ninin şeyin orada. Bunu da aldık. Sıradakine doğru yol alıyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki figür gölün hemen aşağısında şurada motosikletli kampı var. Orada şöyle bir dur be adam. Ağzına burnuna vuracağım şimdi iki tane ya.
Ya amacım sana vurmak değildi ya. <laughs> Amacım sana vurmak değildi.
Şurada yıkık dökük binanın içinde şurada bir tane tuvalet var. Tuvaletin üstünde duruyor. Hemen onu da alıp yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki figür. Şurada haritada. Burada hemen market var havaalanının üstünde. Şurada motel var. Hemen buradan içeri giriyoruz. İbo sen oyalı onu, tamam mı? Şurada hemen şu arka tarafta.
Ana kola mola aldı. Bana bak bak. Sıkarım kafasını. Sıkayım mı?
Sıkma sıkma, adam bir şey yapmadı. Sıkma. Kaç lan, adam bir şey yapmadı. Kaç. Kaç, adam bir şey yapmadı.
Nerede ya?
Havaalanında şurada bir tane kule var. Çocuk düştü. <laughs> Şurada kule var.
<laughs>
Kulenin içinde kapıyı açıyoruz. Hop diye alıyoruz. Ve hemen topukluyoruz.
Haydi bir şeyler oldu.
Sıradaki figür yine gölün hemen bir altında, şöyle köşe tarafta şöyle evler var. Hemen şurada bir veranda var. Verandanın içinde ne yapayım, camı mı kırmaya çalışıyorum?
Evet.
Verandanın içinde vallahi şu kara kapalı yere dövüveririm seni, öldürürüm ha. Öldürürüm bak seni. Vurma lan, öldürürüm seni.
Ya.
<laughs> Sıradaki figüre gidiyoruz.
<laughs> Ben vurmamıştım ama.
Figürümüz gölün üst tarafında şurada hemen şöyle iki tane iskele var. İkinci iskelenin olduğu yerde şöyle göstereyim. Şuradaki lastiğin içinde. Hop. Bunu da aldık. Sıradaki figürümüz şurada, haritanın şurasında, şu binada. Nereden giriliyor lan buraya?
Nasıl giriyoruz?
Buraya nasıl giriliyor bu?
Giremiyorum ben. İçeriden mi acaba?
Şuraya kırılıyor mu?
İçeriden falan girilebiliyor mu? Kırıldı mı cam?
Kırıldı da. Ya girdim. Hop. Buradan aldık. Hop diye çıktık. Hemen hemen İbo içer. <laughs> Ay ne biçim düştüm. İbo içerideyken camı geri takalım hemen.
<laughs> Tamam.
Kalsın içeride. <laughs> Şimdiki aksiyon figürü yine gölün üst tarafında şu alanda Şurada. Şöyle bir çiftlikte hemen ambarın önünde, kapının önünde duruyor. Bunu da aldık.
Ben de intihar ediyorum.
Neredesin? Hiçbir şey de olmadı. Biz devam edelim.
<laughs> Evet gençler.
O deli atlasın öyle.